Selamlar güzel arkadaşım. Hatırlar mısın? bir Temmuz'da sana dedim ki nasılsın? İyi misin? Afiyette misin? Keyiflerin nasıl? Aynı cümleyi bir kez daha kuruyorum. Biliyorum artık sona geldik sayılır. Ama yani şurada bir alevlenme, şurada bir heyecanlanma oluyordur. Eminim buna olmalı zaten, normal olanı bu ama onu şimdilik biraz bastıralım mı, ne dersin? Çünkü biz elimizden geleni yapıyoruz. Yapmaya da devam etmiyor musun? Bak neden buradasın? Zaten devam ettiğin için buradasın. üç adım M E B'in yayınlamış olduğu denemelerin içerisinden senin için gerçekten çok beğendiğim problemleri çektim. Çünkü M E B bu sefer problemlerde bu işi yapmış abi. Her biri ÖSYM'nin sorabileceği problem ayarında olmuş. Bu sorular ÖSYM sınavında da çıkarsa kesinlikle ama kesinlikle şaşırma. Neden? Ya adamlar yazmış, çok güzel. Tam ÖSYM'nin sevdiği sorular olmuş. Şimdi başlayalım. İki parça halinde gelecek bu video. Bu videoyu bir kere beğenmeyi unutma. Yorum atmayı da unutma ki ikincisi daha hızlı gelsin. Hevesle, gazla daha hızlı çekeyim sana. Birinci adım birinci denemede yirminci sorumuz var. Verilen soru. Bu soru mükemmel bir soru arkadaşlar. Yani zor mu değil ama ÖSYM çok seviyor bu soruyu. Bu soru tarzlarını çok seviyor ÖSYM. Şimdi ben benzerini yazdım ama sen yine de benim soruyu çözdükten sonra git bir de ÖSYM'nin sorusunu, pardon M E B'in sorusunu aç bak, çözmeye çalış. Bu arada hala sesim düzelmedi. Yapacak bir şey yok. Yola devam birlikte değil mi? Sona kadar. Evet. Bir atölyede üretilecek sekiz yüz adet ayakkabı işini atölyedeki işçiler eşit sayıda paylaşıyor. Bu işçilerden beş tanesi kendi payına düşen işi bitirdikten sonra üç tanesi de hiç işe başlamadan işten ayrılıyor. Buraya kadar cümleyi okudum, bence bir durmalıyız. İşçi sayısı belli mi arkadaş? İşçi sayısı belli değil. Ne yapalım biliyor musun? Gel ona x diyelim. X tane işçimiz olsun. Normalde kişi başı, kişi başı herkesin yapması gereken işi nasıl bulursun? Hocam sekiz yüz tane ayakkabı üreteceğim. X tane işçi varsa kişi başına düşen iş miktarı bu kadar. Ama ne oluyor? Bu işçilerden beş tanesi kendi payına düşen işi bitiriyor. Biten iş. Biten iş. Kendi payına düşen işi bitiriyorlar. sekiz yüz bölü x tane iş vardı. beş tanesi kendi payına düşen işi bitirdi. Ne oldu? dört bin bölü x tane iş bitti. Devam. Bakalım soru nasıl devam ediyor. Atölyeye altı yüz adet ayakkabı üretme işi daha geliyor ve kalan işçiler kalan işi kendi aralarında tekrar eşit olarak paylaşıyor. Bir dakika duralım. Ne geldi? altı yüz ayakkabı. Ayakkabı işi daha geldi. Doğru mudur? Peki kalan işi önce bir bulalım bakalım ne kadar iş kaldı? Kalan işi nasıl bulursun arkadaşım? Kaç tane ayakkabı üretecektin? sekiz yüz tane. Ama ben kaçını bitirdim henüz? Benim henüz beş arkadaşım çalıştı. O da dört bin bölü x tanesini bitirdi. Buradan da işlemi yaparsam ben ne gelir? sekiz yüz x eksi dört bin bölü x tane işim kalan iştir. Kalan işim bu. Bunun üstüne ben ne kadar daha ayakkabı ekleyeceğim? altı yüz tane daha ayakkabı daha ekleyeceğim. O zaman yeni bir toplam iş oluşur mu? Toplam işi bulalım. Ne yapacağım?
altı yüz ayakkabı daha ekliyorum. Nereye? Kalan işime. Kalan işime bu değeri de ekleyelim gel beraber. Ne geldi buradan? altı yüz x. Buradan sekiz yüz x ne yapar? bin dört yüz x eksi dört bin bölü x yapmamız gereken toplam iş miktarı. Buraya kadar geldik. Tekrar kalan iş kendi aralarında tekrar eşit olarak paylaşılıyor. Bir dakika. Yeni kişi başı, kişi başına düşen iş eşit olarak paylaştıracağım. Hocam normalde ne kadar işim var benim yapmam gereken toplamda bin dört yüz x eksi dört bin bölü x neye böleceğim arkadaş? Kişi başına düşeni bulmak için kaç işçi kaldı? Kalan işçi sayısı lazım bana. Kalan işçi sayısı kaç arkadaş? Kalan işçi sayısı. üç tanesi ayrıldı hocam. Hayır. üç tanesi hiç başlamadan ayrılıyor. beş tanesi ise ulan dur ben birazcık üreteyim sonra ayrılırım diyor. Yani üç artı beşten toplamda sekiz işçi işi bırakıyor. Yani kalan işçi sayısı kaç? X eksi sekiz. O zaman ben ne yapıyorum? X eksi sekize bölersem kişi başına düşen iş miktarını buluyorum. Bak eşit olarak paylaştık. Buraya kadar bitirdim artık soruyu. Şimdi yola devam. İş bittiğinde kalan işçilerden herhangi birinin ürettiği ayakkabı sayısı. Evet, herhangi birinin ürettiği ayakkabı sayısı burası. Başlangıçta işini bitirip ayrılan beş işçinin ürettiği toplam ayakkabı sayısının yarısı kadar olduğuna göre beş işçinin ürettiği toplam ayakkabı sayısının beş işçinin ürettiği toplam ayakkabı sayısının yarısı kadar olduğuna göre bir eşitlik geliyor. Eşitlik varsa ne vardır? Problem çözülür. Bak şuraya kadar durduruyorum soruyu. Eşitliği bulacağım. Hocam bizim normalde kişi başına düşen kalan işçilerin yapması gereken kişi başına düşen ayakkabı miktarı bu mudur? Budur. Bu neye eşitmiş? En başta beş kişinin ürettiği kişi başına düşen ayakkabı sayısı, toplam ayakkabı sayısının beş kişinin toplam ürettiği ayakkabı sayısının yarısı kadar. Ne yapacağım? Bu sayının yarısını alıp eşitleyeceğim. Güzel, buraya kadar getirdim. Cırt sana cırt sana. Burada ne kaldı? iki bin kaldı güzel arkadaşım. Şurada ne oldu? Cırt sana cırt sana, bunlar da birbirini götürdü. Buraya kadar harika geldik. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. iki bin tane x geldi buradan. Eksi iki kere sekizden on altı, bir, iki, üç, on altı bin geldi. Karşı tarafta bin dört yüz x var. Eksi bir de ne var? dört bin var. Buraya kadar bir problem yok. Bunu bu tarafa atarım, bunu bu tarafa atarım. Burada altı yüz tane x kalır. on altı binden dört bin çıktı, ne kalır? on iki bin kalır. Doğru mudur? Doğru hocam. Sıfırlar sana, sıfırlar bana. Buradan da x ne geldi? yirmi geldi. Demek ki benim toplam sayıdaki işçi sayım kaçmış arkadaş, onu buldum. yirmi tane biz işçiyle aslında işe başlamışız. Doğru mu?
Peki soru benden ne istiyor? Başta ayrılan beş işçiden birinin ürettiği ayakkabı sayısı. beş işçiden birinin ürettiği ayakkabı sayısı buydu. Çünkü en başta biz işleri eşit olarak paylaştırmıştık. Tamam mı? Cırt sana cırt sana bunlar gitti. Cırt sana cırt sana bunlar gitti. kırk tane ayakkabı üretiyordu en başta bir işçi. Ya da o ayrılan beş işçiden biri. Doğru cevap B seçeneğidir. Bence mükemmel bir soru olmuş bu. Yani kafaları beyinleri yakan bir soru ya. Gerçekten öyle. meb bu işi problemlerde efsane yapmış. Peki devam edelim. Bu sorular meb sorusu gibi görme. ÖSYM sorusu olarak karşına gelebilir. Birinci adım bu ikinci deneme sınavı diye hatırlıyorum. Burada birinci deneme sınavı diye kalmış. on dokuzuncu soruya bakıyoruz şimdi. Dondurma yapımıyla ilgili ben bir soru yazdım. Ama meb'in sorusu cevizli sucuk. Ya abi cevizli sucuk bu sıcak yaz gününe doğru gitmez. Dedim ki madem soruyu çeviriyoruz mevsimine uygun soru olsun. Dondurma sorusu olsa da yesek dediğim bir an. Ama yedik yedik bak boğazların hali. Hayır bizimki ders anlatmaktan oldu nereye? Gerçi dondurma da yedik ama ders anlat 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 anlat. Anla da anla da gerisi önemli değil. Gel devam. Dondurma yapımı işiyle uğraşan bir iş üretici başlangıçtaki meyve miktarının yüzde altmışı kadar meyve suyu elde ediyor. Arkadaş yüzde problemlerinde yapacağın en önemli şey. Ne alıyor bu arkadaş önce? Başlangıçtaki meyve miktarı. Önce ne alıyormuş? Meyve alıyor hocam. Sonra ne elde ediyor bu meyveden? Meyve suyu elde ediyor. Keşke dondurmayı böyle üretseler değil mi? Nerede? Şimdi yüzde miktarı varsa eğer ben en baştaki meyve suyuna, daha doğrusu meyve miktarına yüz desem. Bunun yüzde altmışı kadar meyve suyu üretebildiğime göre ne kadar meyve suyu geçer elime? altmış tane meyve suyu geçer. Yani yüz tane meyvem varsa altmış tane de meyve suyum olur gibi düşünebilirsin burada. Buraya kadar bitirdik, yola devam ediyoruz seninle. Bu meyve suyunu kaynatarak yüzde otuzunu, yüzde otuzunu buharlaştırıp meyve şurubu elde ediyor. He, bir de ne elde edeceğim? Meyve şurubu. Meyve şurubunu nasıl elde ediyor? Bunu buharlaştırıyor yüzde otuzunu. Şimdi yüzde otuzu buharlaştırılırsa yüzde kaçı kalır? Yüzde yetmişi kalır. Peki bunun yüzde yetmişi nedir? altı kere yedi kırk ikidir. Yani kırk iki tane de meyve şurubu elde ediyor. En başta yüz tane meyven varsa ne kadar meyve şurubun oluyor? kırk iki tane. Sonra meyve şurubuna başlangıçtaki meyve miktarının yüzde üçü kadar şeker ilave ediyor. Artı diyor ki ben buna şeker ilave ediyorum arkadaş diyor. En baştaki meyve miktarının yüzde üçü kaç tane şekerdir? üç tane şekerdir. Bir saniye. üç tane de şeker ekleyelim buraya. Ekledik hocam. Son olarak meyve suyu miktarının yüzde ellisi kadar süt. Meyve suyu miktarının yüzde ellisi kadar da ne ekleyecek? Süt ekleyecek. Meyve suyunun yüzde ellisi ne yapar? altmışın yüzde ellisi onun yarısıdır. otuz yapar. Ne kadar da süt ekledi? otuz kadar süt ekledi. Artık neyi tamamladı? Dondurma yapımını tamamladı. Gel.
Dondurmamız kırk iki, kırk beş, otuz daha ne yaptı? yetmiş beş yaptı. Yani sen yüz tane meyve ile işe giriyorsun. En sonunda elde ettiğin dondurma miktarı ne kadar? yetmiş beş kadar. Anlaştık mı? Anlaştık hocam. Buna göre üretici dört yüz elli kilogramlık dondurma yapmak için kaç kilogram meyve kullanmalıdır? yüz kilogram meyve kullanınca yetmiş beş kilogram dondurma elde edersen dört yüz elli kilogram dondurma elde etmek için x kilogram ne yapman lazım? Meyve kullanman lazım. Tam bir yüzde problemi sorusu. dört yüz elli çarpı yüz bölü yetmiş beş. Hocam çok kolay. Hayır çok kolay falan değil. Tam ÖSYM'nin sevdiği kadar. Tam ÖSYM'nin sevdiği kadar. yirmi beşe böldüm üç, yirmi beşe böldüm dört. Bunlar birbirini götürdü. yüz elli. yüz elli ile dördü çarptım ne geldi? altı yüz kilogram geldi. Doğru cevabım altı yüz kilogramdır. Baktım vurdum C seçeneğine. Efendim bu iş bu kadardır dedim. Geçtim yeni soruya. Evet. Şimdi birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım var biliyorsun. M E B'in yayınladığı denemelerde. Ne yapıyorsun? İyisin değil mi? Dikkatle takip ediyorsun. Aman diyeyim. İkinci adımın ikinci denemesinde on altıncı soruya geldik. Harika bir kesir problemi sorusu. Harika bir kesir problemi sorusu. Mükemmel, böyle okudukça okudukça inanın bak ÖSYM inanılmaz basit soruyor bazen ama senin yorum yapmanı istiyor. Ama senin önce okuduğunu anla. Ya artık sınav matematikten çıkıyor. Sınav okuduğunu anla. Ben sana zaten kolay işlem soracağım demek T Y T sınavının özelliği bu. Okuduğunu anlıyor musun arkadaş? Gel okuduğumuzu anlayalım. Yani bu arada M E B'in sorusuyla bizim soru tıpkısının çok benzeri. Çok rahat olabilirsin o konuda. Kadir, Asım, Berk isimli üç kardeş bir sepetteki cevizleri aşağıdaki şekilde aralarında paylaşıyorlar. Kadir sepetten birkaç ceviz alıyor. Aldığı cevizlerin bir bölü ikisini kendisine ayırıyor. Geriye kalanlarını kardeşlerine eşit olarak paylaştırıyor. Bir dakika. Şurada bir duralım. Kim var arkadaş? Kadir var. Kadir'i yazdım. Kim var arkadaş? Asım var. As, Asım'ı yazamıyorum. Asım gel evladım. Asım var. Bir de kim var hocam? Berk var. Ne oluyor en başta? Diyor ki Kadir, ben belli bir miktar ceviz alıyorum. Bu cevizi ikiye bölüyorum. Yarısını kendim alıyorum. Diyelim ki Kadir iki x tane ceviz alsa. Doğru mu? Alsın hocam. X'ini kendine alsa. bir bölü ikisini kendine ayırıyor. Geriye ne kadar kaldı? X kadar kaldı. Onları da yarım yarım Asım ve Berk'e mi eşit paylaştırıyor? Evet paylaştırıyor ama ben niye ifadelerde böyle rasyonel ifadelerle uğraşayım? Hayır ben bununla uğraşmayacağım diyorum. Arkadaş benim Kadir dört x tane ne alsın? Ceviz alsın. Anlaştık mı? Anlaştık. Yarısını kendine aldı. iki x. Ne kadar kaldı? Ya hocam yarısını kendine aldı. iki x'i kaldı. iki x'i de Asım'la Berk'e eşit olarak paylaştırdı. Bu olay, mevzu bu. Eğer tam sayı ayarlarsan sen rahat edersin. Ben rahat ederim. Biz rahat ederiz. Gel.
Sonra Asım sepetten birkaç ceviz alıyor ve aldığı cevizlerin üç, beş, üç bölü beşini kendisine ayırıp geriye kalanlarını kardeşlerine eşit olarak paylaştırıyor. O zaman Asım sen de beş y kadar ceviz al. Bunların üç bölü beşi ne yapar? üç y. Geri kalanı ne yapar? iki y. üç y'yi de ki ben kendime ayırdım arkadaş. iki y'yi de eşit böldüm, size verdim. Y, Y. <laughs> Şarkı gibi oluyor ama y'si ona, y'si ona. Tamam mıyız? Tamam mıyız hocam? Hocam burada bu espri hiç gitmedi. Gitmedi vallahi. Berk de aynı şekilde sepette kalan cevizleri alıyor ve aldığı cevizlerin beş bölü dokuzunu kendisine ayırıp geriye kalanlarını kardeşlerine eşit olarak paylaştırıyor. Sen nasıl güzel bir sorusun arkadaş. Bak dokuz z kadar ceviz alsın. Bunun beş z'sini kendisine alacak. dört z'sini eşit paylaştıracak. beş z'sini kendisine alıyor. Geri kalan dört z. iki z, iki z eşit mi paylaştırır? Eşit paylaştırır. Olay mevzu bu. Bu da bitti mi? Bitti. Şimdi ne oluyor? Buna göre bu üç kardeş de cevizleri aldıktan sonra Kadir'in on dokuz. Kadir senin on dokuz cevizin olacak. Asım senin yirmi dört. Berk senin yirmi tane cevizin olacak. Bu yazdıklarıma göre bu soru artık bir problemden çıktı. üç bilinmeyenle üç denkleme döndü. üç tane bilinmeyen var. üç tane denklem var önümde. iki x artı y. O y'yi biraz daha güzel yazalım. iki tane z eşittir on dokuz. X artı üç tane y artı iki tane z eşittir yirmi dört. X artı y artı beş tane z eşittir yirmi. Kabul müyüz hocam? Kabulüz. Peki burada nasıl bir işlem yapacağız? Bak. Ben bu birinci denklemleri alayım. Buna A diyelim. Büyük A diyelim istersen. A diyelim. Ve ben bunları alt alta sadece çıkarıyorum Z'leri yok etmek için. Bak alt alta çıkarıyorum. iki tane X'ten X çıktı, X kaldı. Eksi iki tane Y kaldı. Z'ler birbirini götürdü. on dokuzdan yirmi dört çıktı, ne kaldı? Eksi beş kaldı. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi diyorum ki şu iki denklemde de işlem yapalım. Yine Z'leri yok edelim. Nasıl yok edeceğiz? Hocam bunu gel beş ile çarp. Gel bunu iki ile çarp. Yalnız bir daha yaz denklemleri. beş x artı on beş tane y artı on tane z eşittir dört kere beş yirmi. Elde var iki, iki kere beş on, yüz yirmi. iki tane x artı iki tane y artı iki kere beş on z eşittir kırk. Doğru mudur? Doğrudur. Şimdi diyorum ki alt alta çıkaralım. Çıkarınca şurada üç tane x, burada on üç tane y, burada da ne kalacak? seksen kalacak. Gel onu da yazalım. üç tane x artı on üç tane y eşittir seksen. Buradan x'i de y'yi de bulurum. Bulmasına da sen kimi istiyorsun arkadaş? üç kardeşliğin aldığı cevizleri söyledik. Kadir başlangıçta sepetten kaç ceviz almıştır? Kadir sen en başta kaç ceviz aldın kardeşim? Hocam dört x tane ceviz aldı o Kadir denen arkadaş. Bu ne oldu? Zoomladı bir ya. Bir dakika ya, bir toparlan bakayım.
Neyse bu kadar da herhalde. Çok da zoomlamamışız. dört x'i bulacağım. Yani x'i bulmaya çalışıyorum. Y'den kurtulacağız. Y'den nasıl kurtulurum hocam? Bunu on üç ile çarparsın. Bunu iki ile çarparsın. Çarptım geldim. Burası on üç x eksi yirmi altı y. üç kere beş on beşin beşi elimde var. bir. Ne geldi? Eksi altmış beş geldi değil mi? üç kere beş on beş elde var. bir eksi altmış beş. Şurayı çarptım geldim. iki tane x geldi. Pardon, iki kere üçten altı x geldi. Artı yirmi altıya geldi. iki kere sekizden on altı geldi. Dedim ki alt alta gel toplayalım. Gidenler gitsin. Kalan sağlar bizimdir. Ne kaldı bize? on dokuz tane x kaldı hocam. Bu tarafta ne kaldı? doksan beş kaldı. X nedir? beştir hocam. Ama biz x'i değil. Biz dört x arıyoruz. dört çarpı beşten en başta kaç tane ceviz alınmış? yirmi tane. Ya bu soruya kolay diyenin alnını karıştırırım. Sınavda gelsin böyle ayakların titrer, dişlerin birbirine vurur. Eğer hiç görmediysen. Bazı arkadaşlar diyor hocam çok kolay. Sırf senin moralini bozmak için yazıyor. Sırf cevabı görüyor. Evet kolay. Çünkü öyle oluyor. Yani sen cevabı bütün halde gördüğünde evet kolay. Abi bunun düşünme aşamaları var. Zor olan o zaten. Yoksa böyle gördük. Aa evet kolay zaten bu yapılırdı. Ama sınav anında gelmesi. Sen rahat ol. Çünkü bir kez görüyorsun. Biz o zihinlerde derinliklere iniyoruz. Hani denizin derinliğine girdikçe görebilirsin ya daha net aşağıları. Biz de öyle yapıyoruz aslında. Daha derini, daha derini görmeye çalışıyoruz birlikte. Birkaç arkadaşlar yorumlara yazmış. Hocam ben seni hep kolay anlatıyor biliyordum. üç adım serisi ve T Y T mini, A Y T mini, problem mini denemeleri serilerin efsane olmuş. Ne kolayı diyorsun. Aynen öyle, ne kolayı. Yeri geldiğinde bu kadar da zorlayabiliyoruz sizi. Şimdi devam. üç adım M E B denemelerinde ikinci adım beşinci deneme sınavından yirmi birinci soruyu çözeceğiz seninle birlikte. Bir hız problemi sorusu. Yine belki kolay gibi gözükecek ama çok benzeri yine var. Çok da güzel bir soru arkadaşlar. Çok da güzel bir soru ve bu denemedeki şimdilik benim bugün çözeceğim sana son sorudayız. Ama bir dört tane daha soru var. O da tamamı üçüncü adımdan aldım geldim. Üçüncü adımdan hepsini koyduk. Çok güzel dört tane daha sorum var. Onu da ikinci partında kaçırma bu videonun, tamam mı? Şimdi gelelim sorumuza. Bursa'da yaşayan Bayram, Sivas'ta yaşayan oğlunu ziyaret etmek istemektedir. Tamam. Haritada bu iki şehir arasında gideceği güzergahı belirliyor Bayram. Planladığı bir saatte yola çıkıp aracıyla saatte doksan kilometre saat hızla giderse aynı gün saat on altıda varıyor. Bir dakika dur kardeşim. Şimdi ortada bir yol var. Bu yol nereden yola çıkıyor? Bursa'dan yola çıkıyor. Nerede bitiyor? Sivas'ta yola çıkıyor. Doğru mudur? Doğrudur. Önce diyor ki ben kardeşim diyor doksan kilometre hızla yola çıkarsam eğer varış saatim kaçtır diyor benim? on altı sıfır sıfırda varırım diyor. Kaçta çıktığını yola bilmiyorsun. Doğru mu? Doğru. Yola devam, buradaydım.
Saatte altmışta giderse aynı gün yirmi birde Sivas'ta oluyor. Tamam, o zaman yazalım. Eğer diyorum saatte altmış kilometre ile giderse bu arkadaşın vardığı saat kaç? yirmi bir sıfır sıfırda varıyor. Buraya kadar hele bir dur bakayım sen. Yolun tamamı belli mi? Belli değil. X olsun. Hız probleminde asla unutmaman gereken şey yol eşittir hız çarpı zaman. Şimdi buradan yola çıkarak ben iki tane denklem yazarım. Bir buradan bir denklem gelecek, bir buradan denklem gelecek. Doğru mu? Yola ne dedim? X dedin hocam. Kaçta çıktın? doksan kilometre hızla çıktın. Peki saat kaçta vardın? on altıda. Tamam da kaç saatte vardın? Zamanı söyle, bilmiyorum. Diyelim ki burası T saat sonra varmış olsun. Kabul müyüz? Kabul. O zaman doksan çarpı T X'i verir mi? Verir. Peki hocam ben bunu T cinsinden nasıl yazarım? Aradan kaç saat sonra varıyor? Bana onu söyle. on altıda varıyorsun. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. beş saat sonra. O zaman demek ki bunun varış saatini yazmak istesem T artı beş saat sonra yazar mıyım? İşte sorunun püf noktası tam da burası. Bunu gördüğünde soru bitiyor. Evet hocam haklısın. Bunu görürüz. Sınav anında göreceğiz. Sınav. X eşittir altmışta gidiyorsun. T artı beş saat sonra varıyorsun. Bak denklem hazır. Ne diyorsun? Gel taraf tarafa oranlayalım. X'ler gitsin, sıfırlar gitsin. üçe böldüm üç, üçe böldüm iki. İçler dışlar çarpımı yaparım artık. Buradan üç T geldi. Evet, kalem takılıyor nedense bugün biraz. üç T geldi. Buradan iki T artı iki kere beşten on geldi. T eşittir ne geldi? on saat geldi. Demek ki ben toplam yolu da bulabilirim arkadaş. Yol eşittir. Diğer adıyla x eşittir. doksan çarpı ondan nedir? dokuz yüz kilometredir. Demek ki biz burayı bulduk. dokuz yüz kilometre. Peki arkadaş ben, sen benden ne istiyorsun? Söyle bakalım. Bayram planladığı saatte yola çıkıp aynı gün saat on sekizde aynı gün on sekizde varabilmesi için aracını saatte kaç kilometre hızla kullanmalı? Kaç kilometre ile hızla kullansın? V kilometre hızla kullansın. Saat on sekizde varacak. Arkadaş bana şunu söyle. Onu T cinsinden yazabilir misin? on yedi, on sekiz, T artı iki saat sonra varmasını planlıyorsun. Saat sonra varmasını planlıyorsun. Peki sen artık T'yi biliyorsun. T kaç? on. on iki saat sonra varmasını planlıyorsun. Anladım. Yol ne kadar? dokuz yüz kilometre. Hızı ne olsun? V bilmiyorum ama varmasını istediğim saat on iki. Ya bitti soru. üçe böldüm dört, üçe böldüm üç yüz, ikiye böldüm iki, ikiye böldüm yüz elli, ikiye böldüm bir, ikiye böldüm karşı taraf yetmiş beş. O zaman yeni hızımız kaç kilometre olmalı? yetmiş beş kilometre olmalı.
Ya mükemmel bir sınav sorusu arkadaş bu. Tam ayarında, tam kararında. ÖSYM bunlara bayılacak. Sen de bunlara bayıldın eminim. O yüzden videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutma. A Y T, özür dilerim, T Y T üç adım denemelerinde problemin ikincisi gelecek. Bir de çok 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 istediniz biliyorum hocam. Daha yorumlara inmeden yazmadan ben söyleyeyim. Olasılık geliyor. Olasılığı yalnız T Y T A Y T karışık vereceğim. Olasılıktan da sorular gelecek, hiç merak etme. Hepsiyle birlikte karşındayım. Ey güzel arkadaşım. Şimdilik bu videonun sonuna geldik. Ama bir sonrakinde sesim, sağlığım el verdikçe ben burada olacağım. Kendine iyi bak. Hoş kal. Hoşça kal.